Mıknatısı biliyorsunuz. Peki neodyum mıknatısı bilmiyor olabilirsiniz. Neodyum çok güçlü manyetik alana sahip mıknatısları anlatmak için kullanılan bir kelime. Bunları boşuna söylemedik çünkü bu mıknatıstan o kadar çok oyuncakta var ki. Bu oyuncaklar sesi ve işlevselliğiyle çocukları cezbediyor ama aynı zamanda tehlike saçıyor. Hatta yutulduklarında organları parçalayıp ölüme kadar götürebiliyor.
Masanın üstüne koyup döndürüyorum, çekiyorum, ses çıkarıyorlar.
Görünüşte masum birer oyuncaklar. Ama gerçekte çocuklar için oldukça tehlikeliler.
Küçük çocuklar alırsa şey yutabilir filan. İşte bir yer, bir yerlerine kaçabilir, hasta olabilirler.
Büyükler daha çok eğlenceli olduğu için, stresi iyi geldiği için tercih ediyor. Ancak çocuklar için oldukça riskli. Uzmanlar bu oyuncaklara karşı özellikle anne babaları uyarıyor.
Bunlar erişkin oyuncakları. Yani çocuklar için, özellikle beş yaş altı çocuklar için merakla ağzına atabilir, yutabilir, şekere benzediği için şekilleri düzgün yüzeyli olduğu için yutulabilir. Bu tür riskleri var.
Böyle boğazımıza kaçabilir, sonra böyle bez, beynine zarar verebilir.
Neodyum mıknatıslı oyuncaklar hem şekilden şekle giriyor hem de değişik sesler çıkarıyor. Bu yüzden de çocukların çok hoşuna gidiyor. Güvenlik belgesi bulunmadığından Türkiye'ye sokulması yasal değil ama oyuncakçılarda, hatta kırtasiyelerde bile satılıyor. Oysa sanayi tipi bu mıknatıs normalinden on beş yirmi kat güçlü manyetik etkiye sahip. Özellikle yutulması büyük sağlık problemlerine yol açıyor.
Eğer bununla birlikte başka bir mıknatıs yutulursa ya da bunun tutabileceği metal bir cisim yutulursa o zaman problem başlıyor. Kendisi kalın bağırsaktayken atıyorum midedeki bilyayı tutuyor ve yapışıyor. O zaman yaşadığımız tablo bir bağırsak düğümlenmesi tablosu gibi.
Neodyum mıknatıs vücuda girdiğinde organları parçalayıp ölüme kadar götürebiliyor. En büyük risk ise sindirim sisteminde tıkanıklık yapmadığı takdirde fark edilmesi uzun zaman alıyor.
Ben kendim elektronikçi, elektrikçi olduğum için mevcut bende. Onlar da oynuyor onlarla.
Çoğu anne baba neodyum mıknatıslı oyuncakları eve sokmuyor ama tehlikenin hala farkında olmayanlar da var. Uzmanlar ebeveynleri çocuklara bu tür oyuncaklar almamaları konusunda uyarıyor.